Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün de size ikili yıldız modelini göstermek istiyorum. Yeleklerde, kazaklarda, birçok yerde benim hoşuma gitti. Yeleğin önüne yapıp başka tarafını boş bırakabilirsiniz. Tamamını bu şekilde yapabilirsiniz pirinçle. Bu süsü göstermek istiyorum. Ben kendim de örmek istiyorum. Hoşuma gitti. Şimdi şu iple başlayalım. Açık renk kullanmaya çalışıyorum. Şöyle önce başlanışını göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz ip alıyorum. Ben 30 ilmek başlayacağım. Siz yelek ne yaparsanız onun sayısını farklı yaparsınız. Ben şimdi sadece göstermek için 30 ilmek başlayacağım. Şöyle bir halka yapıyorum ilk görenler için. Şöyle tutuyorum. Önce şuraya tutuyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle halka yapıyorum. Şuradan geçiriyorum. 2 3. Şu tutulu. Şunu şöyle 4 5 6 7 8 9 10. 30'a tamamlayıp geleyim. İkinci sıraya geçtim. Şöyle örüyorum. Lastik öreceğim. Bir önden, bir arkadan. Bir önden, bir arkadan. Bunu da öbür tarafa geçip geleyim. Bir sıra geçtim. İkinci sıramda pirinç olması için şöyle lastiklerin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Önden ördüğümüzü arkadan, arkadan ördüğümüzü önden. Eğer düz lastik olsun istiyorsak hepsini aynı yerinde örmemiz gerekiyor. Ama pirinç olsun istiyorsak yer değiştiriyoruz. Şimdi şu tüğüm olan yeri arkadan örüyoruz. Düz olan yeri önden örüyoruz.
Başka videolarımda da var. Aynı şeyi gösterdim ama her videoyu farklı kişi görebiliyor. Aynısından olup aynı şeye soran oluyor. O yüzden tekrar yeniden anlatılmış gibi gösteriyorum. Şöyle bir sıra daha gösterip geçişte de arkaya alıyorum ipimi. Şu şekilde örmeden çıkartıyorum. Gelecekte ipimi örerek başlıyorum. Şimdi şu düzü önden öreceğim. Düğüm gibi olan yeri arkadan öreceğim. Hep yer değiştirdiğimde pirincimiz oluyor. Şöyle belli oldu. Şimdi süsümüzü koyalım. Ben göstermek için bu kadar ördüm. Siz başka öreceğiniz şeylerde farklı örersiniz. Biraz daha bunu daha çok örersiniz. Şimdi kenardan lastik koyduğumu düşünürsek, yelek ördüğümü düşünürsek kenardan lastik koyuyorum. Şöyle pirincime devam ediyorum. 5 tanesini lastiğe ayırayım. Yelek olsaydı 8 tane koyardım. Ama şimdi 5 tane koyup göstermek istiyorum. Şimdi süsümü koymak için de ben aralara 5 tane süs koydum. Şurada 5 tane önden öreceğim. 2, 3, 2, 4, 5. Şimdi süsümü nasıl koyuyorum? Süsümü <coughs> öksürük geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle 3 tanesini arkadan şöyle üçünü alıyorum. Çıkarmadan üstüne doluyorum. Bir daha örüyorum aynı yerden. Şöyle. Şimdi de şunu düz örüyorum. Şimdi 5 tane yine önden. Bu aradaki mesafeyi siz kendiniz ayarlarsınız. Şu kadar iyi ise böyle koyarsınız. Daha fazla istiyorsanız daha fazla, daha az istiyorsanız daha az. Ben 5 tane koydum. Şimdi bir süs daha koyalım. Şöyle bu taraftan üçünü bir alıyorum. Üstüne doladım. Bir daha aldım. Birini de düz ördüm. Şuradan Buraya bir süs daha koyabiliriz. Arayı az koyup şöyle doladım. Sadece model gösteriyorum ben. Bu tarafı düz. Bu tarafını tamamen kendimden taraftan şöyle örüyorum. Ha, pardon. Tamamen düz değil. Arka, şu önden ördüklerimi arkadan öreceğim. Şu süs koyduklarımı düz öreceğim. 5 tanesini. Şurada 5 tane düz örmüştük. Onu arkadan öreceğiz. Bu taraftan arkadan. Sonra net belli olur zaten. Süs koyduğumuzda koyduğumuz yer bir üçlü vardı, bir de tekli vardı. 4. Şu kenarda da lastik olarak koyduğumuz pirincimiz vardı. Pirincimizin yer değiştirerek örüyorduk. Haroşa da örebiliriz, lastik de örebiliriz. Pirinç koymak istedim ben. Şu kenardaki pirinç lastiğimizi şu şekilde devam ettiriyoruz. Yine şu 5 tane önden örmüştük. Aralardaki boşluk. Şimdi ikinci sıraya geldik. İkinci sırada bu taraftan örmüştük. Şimdi bu taraftan bir tekli arkadan örüyoruz. Bu defa şu üçlüyü yıldız yapıyoruz. Şöyle alıyoruz üçünü birden. Üstüne doluyoruz. Tekrar yine örüyoruz. Şu aradaki önden ördüğüm boşları örüyoruz. Kendimden taraftan. Şimdi önce bu taraftan yıldız yapmıştık. Şimdi bu tarafını yıldız yapacağız. Bu taraftan tek örüyoruz. Bu taraftan üçünü örüyoruz. Üçünü bir şu şekilde örüyoruz.
Şurada şu şekilde süsümüzü koyuyoruz. Arkasına geçiyoruz. Düz örüyoruz bu tarafı. Şu arkadan ördüklerimizi arkadan, süs koyduğumuz 4 taneyi önden, 5 tanesini önden örmüştük. Bu yüzünden arkadan olmuş oluyor. Şöyle zaten belli oldu. Şimdi bir daha göstereyim. Yer değiştir. Yıldızın yerini değiştiriyoruz. 4 tane ilmeğimiz var. Az önce bu tarafını yıldız yapmıştık. Şuraya tek örmüştük. Şimdi bu taraftan yıldız yapıyoruz. 3 tanesini alıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Çıkartmadan doluyoruz. Bir daha batıyoruz. Şöyle örüyoruz. Bu defa da bu taraftan tek koyduk. Şöyle örüyoruz. Şu aradaki 5 taneyi düz örüyoruz. Şimdi bu taraftan belli zaten. Önce bu tarafı yıldız yapmışız. Şimdi bu taraftan yapıyoruz. 3 tanesini alıyoruz. Doluyoruz üstüne. Bir daha örüyoruz. Bu taraftan tek örüyoruz. Bir dahaki sefere bu tarafı yıldız yapacağız. Bu tarafı düz öreceğiz. Hiç karışmıyor. Bu tarafı arkadan olanlar arkadan, süslü yer önden. Yine bu tarafa geçtim. Şöyle göstereyim.
Şimdi şöyle bakınca eğer unuttuk, koyduk örgümüzü, tekrar başka bir zaman elimize aldık. Nereye yıldız yapacağız? Şu kenardaki tek olan biraz uzamışsa bu tarafına yapmışız bir önce. Şimdi bu taraftan tek örüyoruz. Kalan üçlüyü yıldız yapıyoruz. Örgü bilenler çok çabuk kavrar ama bilmeyenler de yapabilir. Şunda daha açık renklerde her zaman daha net. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Görsellerini Instagram'da, Örgüyle Terapi Instagram'da paylaşıyorum. Eğer kanalıma abone olur, destek olursanız memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.